Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün traktör tanıtım videomuzun ikincideyiz. Masseyferguson altı bin yedi yüz on dört traktörümüz. Bugün evin önünde. Şöyle göstereyim size. Şimdi traktörün tanıtımına geçeceğiz arkadaşlar. Ön taraftan hemen başlayacağım. Evet arkadaşlar, traktörün önünden başlayalım hemen. Ön tarafta bir ağırlığımız mevcut. elli beş kilogram ağırlığında her biri. on üç tane bulunmakta. yedi yüz on beş kilo ediyor. Ön taraftaki ağırlığımız. Onun dışında iki yüz otuz beş kilo göbek ağırlığı mevcut traktörün altında hemen. Bu tarafta da T L S var. Traktörün patinaj çekmesini ve zorlanmasını engelliyor. Böylelikle traktörümüz tarlada pulluk yaparken her bir çalışmada zorlanmıyor. Ön lastikler Michelin marka. Omnibip diye geçiyor bu lastikler. dört yüz yirmi eğmeden göstereyim. dört yüz yirmi yetmiş R yirmi sekiz ebatlarına sahip bir ön lastik. Bu da traktörün klasik Masseyferguson çamurluğu. Şöyle küçük bir de alet çantası konumlandırılmış buraya, deponun önüne. Şöyle onu da hemen açayım. İçinde bilezikler, yan bilezikler, çekiler, bir de İngiliz anahtarları mevcut. Bu da orta kolun bileziği. AdBlue deposu mevcut. kırk litre AdBlue deposu var. Ondan sonra yakıt deposu da iki yüz elli litre yakıt alabiliyor. Şöyle traktörün ön tarafından altına doğru yakıt deposu gidiyor. Bayağı geniş bir şey. üç basamaklı üç basamak konulmuş buraya traktörü rahatça tutmamız için. Traktörün boyutları çok büyük. Arka tarafta lastik ağırlığı olarak elli burada, elli de sağ tarafta. Toplamda yüz kiloluk ağırlık mevcut. Şöyle elli kilo göstereyim hemen. Onun dışında bu tra- arka traktör de Michelin Omnibip diye geçiyor. Böyle altta görürseniz. beş yüz yirmi yetmiş R otuz sekiz ebatlarına sahip bir lastik bu da. Arka tarafa geçeyim hemen. Şöyle yan kollarla başlayalım. Arka tarafa. Kurt ağzı denilen yan kollar mevcut aynı. Şöyle bilezikler buradan çıkartılıyor. Çekip. Şöyle yan kolların ayarı, ayarı da bunu yukarı kaldırıp çevirerek oluyor. Şöyle böyle de kapalı oluyor. Sağ tarafta da aynı kurt ağzı mevcut. Şöyle bir çekimiz mevcut burada. Çeki var burada. Şöyle bu da çekin kilidi.
Kolay bir çeki çıkart, kolay bir şekilde koyup çıkartılabiliyor. Burada da bir adet kuyruk mili var. yüz altmış yedi beygire kadar kuyruk mili devre arttırılabiliyor. Onun dışında pehlivan çeki mevcuttu burada bir tane ama onu çıkartmak işimiz olmadığı için. Çünkü bu pistonlu orta kol pehlivan çeki olduğunda işlev görmüyor. Hidrolik bir orta kol. Şöyle hidrolik kollarını buraya bağladık. Şöyle isterseniz buradan, şöyle isterseniz de buradan çıkartabiliyorsunuz. Yukarı aşağı indirebilmek için. Ondan sonra bu pedallar ne işe yarıyor? Bu pedallar bu kolların kolayca dışarı çıkmasını sağlıyor. Her birinin iki burada mesela bu, bu ikisini, şu bu ikisini, sağ tarafta da aynı var. Bu bu tarafı, bu da bu tarafı kontrolünü sağlıyor. Kolayca çıkmasını sağlıyor. Burada elektrik girişleri var. Bir dakika şöyle geleyim. Burada elektrik girişleri var. Şöyle elektrik soketleri. Burada da izobas mevcut. Bir dakika. Evet. Bir adet izobas mevcut. Şöyle bunlar valve çıkışları. Şöyle bunlar daha büyük kişiler için kullanılıyor. Biz kullanmıyoruz gerçi de. Bunlar bizim bunlarla işimiz yok yani. Böyle bu çok değişikmiş. Hepsini açıp göstereyim. Bundan sonra yan tarafta pistonlu kollar var aynı bu tarafta. Arka kolları destekleyen. Yan kolların kapasitesi altı bin beş yüz kilo. altı buçuk tona kadar yük kaldırabiliyor. Bundan sonra bahsedilmesi gereken kabin süspansiyonu mevcut burada. İçeriden ayarlanabilir şekilde. Burada pek anlatılacak bir şey kalmadı. Şöyle hemen bunları söyleyeyim. Bu kuyruk milini çalıştırıyor, kapatıyor. Bu da kuyruk milini uzatıyor. Mesela bu yukarıya doğru bastığında kısaltıyor, aşağı doğru bastığında uzatıyor. Bu da sol kolu aşağı indiriyor. Şurada yukarı kaldırıyor.
Arka tarafta şöyle park lambası, sinyal, bir de çalışma lambası da mevcut. Çalışma lambası aynı bu tarafta da. Arkada altı tane çalışma, çalışma lambası var. Önde de altı on tane mevcut. Şöyle sağ tarafa yalnız hidrolik orta kolun bir de e, kuyruk milinin şeyi konulmamış. Şu sol taraftan ayarlıyorsunuz onları. Aşağı indirip yukarı kaldırma da burada. Aynı tarafta. Sağ taraftaki lastik ebatları da aynı diğeriyle zaten. Şöyle daha küçük basamaklar mevcut burada. Evet, büyük. Tamam. Şurada da yapışkanlı bir zemin mevcut. Buraya herhangi biri çıktı mı düşmesi zor olsun diye. Ondan sonra burada bir tane egzozumuz mevcut. Bu egzoz yeni tip traktörlerde bulunan egzoz emisyon sağlıyor. Çevre, çevreye karşı koruyor. Çevreyi koruyor yani çevreye karşı duyarlı bir egzoz. Şöyle aynalardan bahsetmedik. Şöyle elektrikli aynalar var. İçeriden de bahsederiz de. Elektrikli aynalar var. Onlar da aynı içeriden ayarlanıp ayarlanabiliyor yani. Şöyle ön tekeri göstermiştik sağ tarafta zaten. Burada da göbek altı ağırlığını filan. Şöyle şu aradan da yağ pompası filan var. Gerçi o iç taraftan oluyor da. Burada da bir adet klasörlük mevcut. Yağ pompaları filan şöyle alt tarafta mevcut konumlandırılmış. Şöyle şurada da alabilirsem eğer. Yağ çubuğu ölçeği mevcut. Şöyle görüyorsunuz. Yağ. Şöyle içine koyalım bir. Burada da filtreler mevcut. Mazot filtresi, hava filtresi şeyler. Şimdi traktörün içine geçeceğim. Dışarıda pek bir şey kalmadı. Evet, bir de şu, şu yan taraftan da bahsedeyim. Bu diğer traktörlerde yok. Alt modellerde yan, yan çalışma lambası deniliyor buna. Yan taraftaki çalışmayı kolaylaştırmak amacıyla. Şimdi traktörün içine geçiyorum. Şöyle ilk bahsedeceğim şey direksiyon. Ayarlanabilir bir direksiyon var. Şöyle bir dakika. Nasıl yaparız bunu? Heh. Şöyle ayarlanabilir bir direksiyon var.
Burada elektronik shuttle var. Öne arkaya. Şöyle vites yükseltip düşürebiliyoruz buradan da. Şöyle hem kontağı açalım da bazı şeyleri görelim. Evet arkadaşlar, uyarılarını vermeye devam ediyor. Şöyle bir ekran da mevcut bu tarafta. Şöyle kapatalım. Şöyle bir ekran da mevcut. Bir dakika. Şöyle, evet. Burada burada devir, devir sabitleyici mevcut. Burada devir sabitleyebiliyoruz joystick'ten. üç ay vitesiyle ileri geri gidebilmemiz otomatikleştirilmiş. Burada da yakıtı kaç saat saatte kaç litre kullanıldığını gösteriyor. Bu taraftakiler de şöyle güzel bir New Holland traktör. İsmail Avcı'nın traktörü. İnşallah onun da en kısa zamanda videosu gelir. yüz altmış beygir o. altı silindir motoru sahip. Biz devam edelim videomuza. Burada parkta zaten bütün şeylerini görüyoruz. Onun dışında burada da menüde ayarlayabiliyoruz bazı şeyleri. Şöyle dakika netlesin hemen. Şöyle şunları hepsini göstereyim. Biz bu özelliklerin çoğunu kapalıda kullanıyoruz. Çünkü daha hiçbir işe başlamadık. Sadece pulluk yaptık. Onda da pek bir şey yok zaten özellik. Pullukta indir kaldır ileri geri. Şöyle. Otomatik olmadığı için pulluk, o yüzden. Şu anda traktör çalışmıyor. Saatin de beş olduğunu görüyoruz. Şöyle ayarlama, şöyle şuradan da şey yapabiliyoruz. Burada motor yağ sıcaklığı ve traktörün su sıcaklığı mevcut. Burada traktörün kullan yaktığı litre, yakıt aldıktan sonra yaktığı litre yüz yirmi yedi litre. Toplam litrede dokuz yüz doksan üç litre bir ton mazot yakmışız şimdiye kadar. Diğer kollar içinde herhalde o öyle bir özellik, altmış iki litre yakmış. Burada şöyle elimle göstereyim. Bu hektar gösteriyor, kaç hektar işlediğimizi. Bu da hek-, hektar bölü süreye gösteriyor. Yani bir saatte kaç hektar alan işlediğimizi. Bu da litre bölü hektar. Bu da sa-, e, mesela iki yüz elli litre yakıtın kaç hektara gittiğini gösteriyor misal. Şöyle ekrana gele-, gelecek olursak aynı tarihi, saati, sıcaklığı göstermiş bize. Şurada valve çıkışları mevcut. Arkadaki dört tane valve çıkışı göstermiştim hepsini teker teker. Burada yakıt bölü yol.
Yani hektar, yok yakıt bölü hektar. Bir litrenin kaç hektar gittiğini gösteriyor. Altta da aynısı mevcut. Üçüncü olarak bunda kilometre bölü saat. Saatte kaç kilometre gittiğini gösteriyor. Onu biliyorsunuz zaten. Burada litre bölü saat var. Saatte kaç litre yaktığını gösteriyor. Burada tork bölü dakika var. Dakikada iki tork, iki bin tork üretebiliyor. Ötekini zaten traktör çalışmadığı için göremiyoruz. Birazdan çalıştıracağım zaten traktörü. Bu da traktörün menüsünü değiştirmede yarıyor. Şöyle. Şöyle menü, buradaki çubuk sayesinde menüyü ayarlayabiliyoruz. Şöyle bu da traktörün bazı özellikleri mevcut burada. Bunları anlatmamıza gerek yok. Çünkü işinize yarar bir şey yok burada. Evet, burada gözükecek mi bilmiyorum ama bir dakika. Heh. Bu kuyruk milini çalıştırıyor. Bu devir sabitleyici. Devir sabitliyor. Şöyle. Bu da kolları yukarı aşağı indiriyor. Bu kolların yukarı aşağı inip kalkmasını sağlayan tuşları boşa alıyor. Yani buna basarsanız bunların bir işlevi kalmıyor. Tekrar buna basmamız gerekiyor. Burada piston kolları var. İleri geri şeklinde. Burası da traktörün ileri geri gitmesini sağlıyor. Arkada bir mandal yardımıyla ileri geri atabiliyoruz. Buradaki tuş da G P S'li radar sistemiyle çalışıyor. Traktöre bir G P S sistemi takmamız gerekiyor ama biz takmadık. Şöyle burada izobas tuşu var. Biz izobası da kullanmayacağız, o yüzden tuşu da kullanıyoruz. Burada tavşan, tavşan kaplumbağa tuşu var. Traktör tavşan kaplumbağaya buradan alabiliriz kolay bir şekilde. Şöyle yan kolların yukarı aşağı kalkmasını aynı bu üç tuş da sağlıyor. Burada damper kolu çıkışları mevcut. Şöyle dört adet var. Eskiden burada iki tane çubuk vardı. Artık onların yerinde böyle tuşlara bırakılmış. Şurayı kapatan bir tuş olsaydı. Burada onun kilidi. Şu anda kilitte değil. Şu anda kilidi aldım. Onun dışında burada çalışma lambaları mevcut. Şöyle açıp kapatabiliyoruz. Burada çift çeker ve otomatik çift çeker mevcut. Şunları kapatalım. Evet. Burada diferansiyel var. Bir de otomatik diferansiyel var. Bu kabin süspan Bir dakika. Bu kabin süspansiyonu. Bu da koltuk süspansiyonu. İçeriden ayarlanabiliyor diyorduk. Bunlar zaten sürekli açık kalıyor.
Şöyle bunlar da traktörün bazı işlevleri ama biz bunları kullanmıyoruz. Onu belirteyim. Şöyle çalışma lambaları. Bu arka tarafı yapıyor. Ön tarafı açtım. Döner lamba. Şu açılmıyor. Çünkü bu traktör çalıştığında açılır. Şöyle bir tane buzdolabı mevcut. Şöyle kapatalım hemen. Klasik bir teyp var. Biz kapatalım. Telif yemeyelim. Elektronik bir klima mevcut burada. Buradan sıcak klimayı açabiliyoruz. Bir anda hemen soğutup ısıtabiliyor içeriği. Şurada klima filtresi mevcut. Yukarıda burada da bir tane cam far var. Şöyle. Bu kadar açılabiliyor. Kapatayım hemen. Lambalarımızı da kapatalım. Boşuna yanmasınlar çünkü. Video sonuna kadar yanarlarsa aküyü bitiririz. Burada burada ne var? Kuyruk mili devreni açıp kapatmamıza yarıyor. Şöyle ittiğimizde açılıyor, çektiğimizde kapanıyor. Bu da bunun otomatik gerçekleşmesini sağlıyor. Bu tuşa atıyoruz ona basarsak. Sol tarafta bir tane hostes koltuğumuz mevcut. Pek rahat değil ama olacağı kadar. Şöyle burada da bir yedek depomuz var. Dolap. Bu dolabın içine istediğimiz eşyalarımızı koyabiliyoruz. Şöyle burada yan kollar var. Burada silecekler var. Arka silecek ve ön silecek. Bu su fışkırtıyor en yukarı basarsak ama arkası tozlu olduğu için yapmayacağım bunu. Bu da camların ısıtıcısı. Camlar buz tutarsa diye. Burada buradaki ise şöyle göstereyim hemen. Bunlar aynalar. Aynalar içeride ayarlanabiliyor demiştim. Şimdi göstereceğim. Sola doğru itiyorum. Şöyle aşağı doğru itiyorum. Yukarı doğru da itebiliyoruz. Yukarı da kalkıyor. Şu anda sağa geliyor. Kendimizi göreceğiz birazdan. Eski ayarına getiriyorum hemen. Şöyle biraz da aşağı bakacak şekilde. Evet, eski ayarına getirdim. Onun dışında kaç tane var burada klima kapağı. Traktörün içi istediğimiz zaman ısıtıp soğutabiliyoruz. Çok rahat bir şekilde gerçekleşiyor bunlar. beş tane mevcut burada klima kapağı. Şöyle kapatayım da esiyor.
Yan tarafta alet çantamızı koyabilecek bir yerimiz mevcut. Yani o açık genişlikte bir iç yapıya sahip. Şöyle debriyaj, fren, bir de gaz mevcut. Şunu ayarlayabiliyoruz tarlada. Herhangi bir makineyle iş yaparken şöyle joystickle ileri geri yaparken mesela ileri doğru gidiyor traktör herhangi bir hizada. Hemen bu frene basarak durdurup geriye kaldırıp makineyi geriye atabiliyoruz. Debriyaj kullanmadan fren, direkt frene bağlıyoruz işi. Frenden de ayağınızı kaldırdığınızda beş saniye kadar traktör hareket ediyor. beş saniyeye ayarladık biz. Şöyle traktörün kontağı var burada da. Burada da sinyal var. Sinyal diyorum pardon. Burada dörtlümüz mevcut. Sinyal değil, bu dörtlü. Şöyle burada bahsetmeyi bahsetmemiştik. Burada beş yüz kırk ekonomi, bin ekonomi, bir de kuyruk milini çalıştırıp kapatmamızı sağlayan tuş mevcut. Burada dalgalanma ayarı mevcut. Ondan sonra bunlarda hassasiyet ayarları. Bunlarla traktörün hassas, yan kollarının hassasiyetini ayarlayabiliyoruz. Şöyle burada bir derinlik ayarı mevcut. Şu anda beşin biraz üzerinde. Bunu dokuza kadar ona kadar getirebiliyoruz. Şöyle ışıklı da, yalnız ışığı gözükmüyor ışık parlaklıktan dolayı. Sonra burada traktörün çipleri var. Traktörün beyni de olarak nitelendiriliyor. Çakmaklık mevcut bir tane burada. Elektronik çıkışlar burada da var. Elektrik çıkışları. Arka camı açmıyorum şimdi çünkü çok tozlu. Traktörün içini kirletmeyelim. Şöyle hoparlörler de mevcut traktörün içinde. Şimdi, şimdi bir tek traktörü çalıştırmak kaldı. Debriyaja basıyorum hemen. Şimdi traktörü çalıştırıyorum. Traktörün sesini dinleyin biraz. İçeriden çok büyük gözüküyor. İlk başta alışamamıştık ama ondan sonra yavaşla alışacağız artık. Şöyle içte de bir tane aynamız mevcut. El frenini indiriyorum. Şu anda hareket edebiliriz. Geriye attım. Şu anda geri geri geliyoruz. Şöyle. Sonra joystickle hemen ileri atıyorum. Böyle de ileriye gidiyor.
Evet arkadaşlar, bir tanıtım filmimizin daha sonuna geldik. Ee, beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bildirin. Yorum kısmında istediğiniz sorular sorabilirsiniz. Cevap veriyorum tekrardan hatırlatacak olursam. Onun dışında söyleyeceğim pek bir şey kalmadı zaten. Ee, traktör tanıtım videolarımız yazın devam edecek. Yazın yaz tatilinde traktör tanıtım videolarına devam edecek. Bizim traktörümüz aynı zamanda yılın makinesi olarak da geçiyor. iki bin yirmi yılının en iyi makine ödülünü almış traktör. Şöyle dışarıdan da göstereyim. iki bin yirmi yılının en iyi traktörü, makinası, iş makinesi. Şöyle bize tek şeyle geldi, döner lambayla. Burayı kısarım ya büyük.